Balkonsuz evde yaşayan ev sahibi yıkadığı pantolonu ve battaniyeyi camdan sarkıttı. Çalacak bir şey arayan hırsızlar da ayaklarına gelen fırsatı kaçırmadılar. Şok olan kadın kızsa da belki ihtiyaçları vardır diye şikayetçi olmadı.
Şuradan çekiyorlar, alıp gidiyorlar. İnanılmayacak bir durum.
Pantolon, battaniye kuruması için ne bıraktıysa hırsızlar çaldı. Artık yeter diyen ev sahibi isyandaydı.
Battaniye alıyor, pantolon alıyor.
Bahçe kapısından giriyor, buradan alıyor, gidiyor.
Esenyurt'ta hırsızlar bu binanın birinci katındaki dairenin camına dadanmıştı.
Benim balkonum olmadığı için buraya asıyordum. Bir tek pantolon değil, başka şeyler de asıyordum.
Ev sahibi pantolonu kuruması için pencerenin korkuluğunu asmıştı. Hırsız sabaha karşı beş sıralarında evin önüne geldi. Buradan merdivenden pantolona uzandı, alıp soğukkanlı bir şekilde uzaklaştı.
Fark ettim burada yok. Kamera kayıtlarına baktım.
Pantolon şokunu atlatmadan ikincisi yaşandı.
Şurada da bir tane battaniye asılıydı.
Aradan dört gün geçti. Bu kez çocuk yaştaki bir hırsız yine aynı evin önüne geldi. Bir süre etrafı gözetledi. Kapıyı açıp içeri girdi. Onun da gözü ise burada asılı duran battaniyedeydi. Battaniyeyi çekip alan hırsız aynı kapıdan çıktı, koşarak uzaklaştı.
Bayağı bir koşarak gidiyor.
Artık eşyalarımızı pencereye de, camlara da, iplere de takamıyoruz. Korkuyoruz yani. Esenyurt böyle.
Belki ihtiyaçları vardır diyen ev sahibi şikayetçi olmadı. Artık pencereye asmıyor musunuz?
Ya asıyorum ama gündüzleri mecbur kaldığım için asıyorum.